Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün inanmayacaksınız ama bu sabah ilk abonemi aldım. Evet. Hatta arkadaşlar sizlerle birlikte üç abone olduk. Çok mutluyum. Ben aslında o kadar mutlu değilim de abartmayayım. Yani hatta inanmayanlar için göstereyim. Abone sayımı şuradan görebilirsiniz. Hatta arkadaşlar görüntülenmelerim bile var. Yani ben bu daha sonra yayınlıyorum ama rağmen bu daha çok beğeni almış ve daha çok <laughs> izlenmiş. Yani bu güzel bir şey. Yani müzik videosu çekiyorum, part bir part iki yapacağız. Ne kadar müzik ezberlersem o kadar iyi gideceğiz arkadaşlar. Yorgun Demokrat'ın ikinci kısmını da ekleyeceğim. Sonra müzikler gideceğiz. Tabi oyun tanıtımı da gireceğim. Arkadaşlar bu videoyu da kısa kestim. Kanalıma abone olup videoyu like atıp yorum aşağıdan da yorum atıp yorum atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Ve sizlerle birlikte bir dakika sizlerle birlikte bin abone olmak istiyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.